Merhaba arkadaşlar, bugün Özbek gelenekleri serisine başlayacağız. İlk önce Beşik'ten başladım. Beşik toy, Özbek kültüründe çocuk sahibi olmak sadece aile için değil, tüm mahalle için sevinçle karşılanan bir nimettir. Bu sevincin ilk gösterisi ise Beşik toy ile yaşanır. Beşik toy, yeni doğmuş bebeğin beşiğe yatırılması şerefine yapılan geleneksel bir tören olup, kökü Orta Asya'nın binlerce yıllık Türk kültürüne dayanır. Bu tören genellikle bebeğin kırkı çıkmadan önce sadece kadınların katılımıyla gerçekleşir. Beşik meyve ağaçlarından ustalıkla oyulur, geleneksel motiflerle süslenir. Beşiğe yatırılmadan önce içine sembolik anlamlar taşıyan nesneler konur. Bunlardan ekmek, bereket ve bolluğun sembolüdür. Bıçak, kötü ruhlara ve nazara karşı korunma amacı taşır. Kurt tırnağı, kartal pençesi, güç ve cesaretin nişanesidir. Beşik toyda dualar edilir, ninniler söylenir. Özbek anneleri çocuklarını beşiğe yatırırken Allah yani ninni okur. Bu ninnilerde sadece çocuklar uyutulmaz. Aynı zamanda bir kimlik, bir dil, bir sevgi aktarılır. Beşik bir çocuğun hayatta ilk adım attığı yerdir. Ama aynı zamanda geçmişle geleceği birbirine bağlayan kutsal bir köprüdür.